Ve yine annemlerle birlikte kaynaklara geldik kahvaltıya. Güzel bir köy kahvaltısı yapalım dedik. Annemin saçları muhteşem görünüyor ve kombini.
Vallahi güzel görünüyor mu?
Evet.
<laughs> Ayşenur sağ olsun.
Ayşenur örmüştü saçlarımızı. Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Ayşenur'un da kombini çok güzel görünüyor. Şu pazardan aldığımız takıları takmış. Çok beğendim. Bakayım. Bileklik falan çok güzel duruyor değil mi?
Hmm, evet.
Ben de aynı renk bileklikten alsam mı diye düşünüyorum.
Ama güzel olmuş. Ben de küpelerimi taktım.
Evet.
Ama biri kırıldı.
Anneme. Aa, nasıl kırıldı?
Bilmem açarken kırıldı, arkasından gitti.
Çok güzel olmuş.
Diğeri de tutmuyor.
Çok güzel duruyor ama belki ben de alırım.
Güzel gözüküyor mu?
Bostanlı pazarına gidersek Bostanlı pazarından alabilirim diye düşünüyorum.
Sanki orası daha uygun.
Bostanlı mı? Bana da pabuç daha uygun geldi.
Bilmiyorum ki takılar falan daha uygun.
Buca.
Bana da bu uygun yani.
<laughs> Bana da Buca uygun geliyor nedense.
Ama ben takı aldığım için herhalde belki de ondan olabilir.
Olabilir. Ve burada da kim var? Emrah. <laughs> Aa, Emrah da tişörtünü giydi arkadaşlar, göstereyim.
Babam arıyor herhalde bir tane.
Ha, babam var ya.
Bak süpürgeye bak nereye takılmış.
Aa, robot süpürgeyi çalıştırmıştık ve o örtüyü çekmiş.
Gördün? Hı hı. Evet.
Neyse.
Ha. Onu onu koltuğun üzerine koy bak koltuğun üstüne.
Bakın benim zeytinyağları saklamak için <laughs> örtü koymuştum. Onu çekmiş robot süpürge. İyi Allah'tan zeytinyağlar düşmemiş.
Hmm.
Kayınpederim de evime gitti. Evi havalandıracak bir. Biz de sabahtan robotu çalıştırmıştık.
Havalandırmayınca kokuyor.
Yani kapalı ev kokuyor. Bir de bizim ev biraz öyle yeni evlerden değil, eski ev olduğu için rutubet olabiliyor. O yüzden havalandırmak gerekiyor evi. Evet, güzel bir sucuklu yumurta söyledik. Arkadaşlar biz serpme kahvaltı sipariş etmiyoruz. Her zaman böyle ortaya karışık ürünler sipariş ediyoruz. Serpme kahvaltı biraz israf olmuş oluyor. Yemediğimiz reçel, bal, çikolata sosları bunlar hep çöpe gidiyor.
Evet.
Şöyle bir de kızartma tabağı sipariş ettik. O kadar güzel ki bu kızartma tabağı.
Beyaz ekmek alabilir miyim annem?
Her geldiğimde zaten muhakkak gözlemenin yanında sipariş ediyoruz. Bir de gözlemelerimiz gelecek. Bir porsiyon da sarma gelecek. Çaylar annemden.
Koyayım mı? İster misiniz?
Evet, lütfen.
Böyle bu şekilde hem daha hesaplı mı oluyor bilmiyorum ama şey olarak çok iyi. Yani israflık bakımından sadece yiyeceğimiz ürünleri sipariş etmek çok mantıklı oluyor. Evet, Ayşenur başlamak istiyor hemen. <laughs> Başlayabilirsin.
Acıktınız ama.
Evet, ben de bayağı acıktım. Sucuklu yumurta da enfes görünüyor.
Güneşten mi açık gözüküyor?
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Peynir tabağı neden?
Annem seviyor diye peynir tabağı sipariş etmek istedim.
Yo.
Valla.
Ben sizin için istediniz
Emrah da seviyor
Neyi?
zannettim.
peynir tabağı.
Evet, ben yerim.
Emrah da seviyor.
Hmm.
Ama sarma bu sefer güzel görünüyor Ayşenur.
Emrah şekere bakar mısın?
Ben hemen sarmadan başlayacağım. Sıcak sıcak gelmiş.
Lahana değil mi?
Yok, yaprak sarma. Şu an lahana zaman değil ki. Kış bitti artık. Kışın oluyor lahana. Emrah'ın gözlemesi geldi. Nefis görünüyor, otlu peynirli. Ayşenur da otlu peynirli sipariş etmişti. O da geldi.
Birkaç tane daha versene anneciğim oradan.
Biz de annemle şu an kızartma ve sucuklu yumurtanın tadına doyuyoruz. Evet, bizim gözlemeler de geldi annemle ve daha tabaklarımız bitmedi. Son sarmayı Emrah yiyor şimdi, o tabağı da kaldıralım. Ben de şuraya rahatça koyayım gözlememi. Ben patlıcanlı sipariş ettim. Annem de peynirli karışık sipariş etmişti.
Gördün mü? Aa, yukarıdaki biliyor musun? O neymiş? Bak şu yukarıdakine bir bak gel. En yukarıdaki, en tepedekine bak. Çatıya bak çık. De.
Al burada.
Oğlum çıkın lan.
Bir tane al götürek. Götürek kesek de yiyek kurbanda.
Anne ben iyiyim, sen direksiyon geç hemen geçeyim anne. Ben bunları iteyim yoksa çıkmayacaklar.
Çıkar çıkar.
Sen. De de.
De de ne ya? Eşek mi bu? <laughs> Bir tane alsaydık ya arabaya.
Yeni burnumla.
Evet, bakın kiminle görüştüm. Benim çiçeğim Eda ile görüştük. Geçen Türkiye vlogumdan hatırlarsınız. Kendisine kahve makinesi getirmiştik ve Buca'da yine bir kafede görüşmüştük. O zaman Serenler de vardı ama şimdi Ayşenur, Emrah hep birlikte tatlı yemeye geldik. Bu arada Buca'da Fırıncı Fatih diye bir yere geldik. Çok nefis olan, yani nefis <laughs> görünen bir tatlıları var. Zaten meşhurluğunu duyduk ve hemen geldik. Eda kendine böyle fıstıklı kazandı bir sipariş etti. Ben San Sebastian, Ayşenur Dubai çikolatalı bir şey ama ne olduğunu bilmiyorum. Dubai çikolatası muadili bir şey yani. Birazcık da Dubai çikolatası koymuşlar, gördün mü, bir parça. En güzel Emrah'ınki çünkü ben bundan daha önce yemiştim. Kardelen tatlısı sevdin mi?
Hı, çok güzel.
Ben de daha önce yediğimde çok beğenmiştim. Böyle tatlı yemeğe gelelim dedik ve güzel bir sohbet edeceğiz. Bu arada size şunları göstereyim. Eda bana çok güzel küpeler almış. Aslında bunu geçen geldiğimde almıştı. Nişan zamanı takacaktım ben. Eda'nın nişanı vardı. O sıra takacaktım. Ama öncesinde çok denk gelemedik aslında.
Evet, bunu çok
Biraz alelacele bir zamandı. Bizim için de öyle. 2 haftalığına gelmiştik. Çok böyle sıkışık bir dönemdeydi. Şimdi verdi bunları. Ters mi? Ama bak böyle arkasına geliyor.
az önce böyle gösterdim ya.
Ha öyle mi? Ters mi gösterdi?
Ha, arka sahneymiş, bana bak.
Evet. Ben böyle diyordum.
Ben benim cahilim, pardon ya.
<laughs> Bunu çok beğendim. Çok güzel. Bu da çok güzel. Ama en çok bunu beğendim. Teşekkür ederim.
Güle güle.
Eda ile kahvemizi içtik. Yollarımız ayrıldı. Eda'yı eve bıraktık. Sonra biz eve gittik. Aslında bugün arkadaşlar Hıdrellez ama sağ olsun benim canım kocam. Hazır İzmir'deyken, romanların arasındayken, İzmir'de bu arada çok fazla roman var ve roman mahalleleri çok meşhurdur aslında. Ta Fransa'dayken Emrah'a söylemiştim, bak 5 Mayıs'ta Türkiye'de olacağız, İzmir'de olacağız ve Roman Mahallesi'ne gidelim. Güzel bir Hıdrellez kutlaması gör diye. Çünkü ben öncesine gitmiştim ve gerçekten de efsane güzel kutlamalar oluyor. Ama Emrah gel. Canım kocam.
Şöyle bir tane.
Canım kocam ne dedi?
Ne dedi?
Roman Mahallesi'ne gitmek istemiyorum dedi.
Evet bir tane. Niye?
Evet. Niye?
Bir tane şimdi laf atar, biri bir şey der. Ne olacağını bilemez.
Aslında bunun olmayacağını söyledim ama gitmek istemiyorum.
Tamam, ben görmediğim için, bilmediğim için bir tane bilmiyorum. Düşüncem bu.
Evet, gitmek istemedi. Biz de nereye geldik? Hasan Ağa'ya. Ve arkadaşlar muhtemelen burası çok ağaçlık bir yer olduğu için burası Hasan Ağa Parkı ve büyük bir park alanı. Hem yürüyüş alanı var, şöyle göstereyim. Aslında ben çok eski vloglarımda göstermiştim Türkiye'deyken. Hem de <laughs> Ayşenur. Hem de böyle nasıl diyeyim spor aletlerinin olduğu, zaten şimdi gösteririm. Büyük bir bahçe şehrin ortasında. Buraya gelelim dedik ve burası da tabii ki de yılların ağaçları bunlar arkadaşlar. <laughs> Yılların ağaçların arasında ben kimsenin Hıdrellez kutlaması yapacağını sanmıyorum. Çünkü muhtemelen izin vermez. Bu Hasan Ağa Parkı'nın tam ortasında karakol var zaten. Böyle bir durumda hemen müdahale eder diye düşünüyorum. Ateş aramaya geldik yani işin kısası. Şimdi arkadaşlar ben size gösteremedim tabii ki de. Ama şöyle yapın. Siz mutlaka YouTube'a İzmir, Murtake <laughs> ya da Roman Mahallesi Hıdrellez kutlaması yazın. İnanılmaz güzel videolar çıkacağına eminim. Bu arada ben araştırmadım ama ya vardır muhakkak. Çünkü gerçekten de oralar, o mahalleler böyle Hıdrellez kutlamalarıyla çok meşhur. Romanlar bugüne çok önem veriyor. Çok güzel kıyafetler giyiyorlar, özel kıyafetler diktiriyorlar ve inanılmaz eğlenceli geçiyor. Tabii ki Emrah bilmediği için şimdi biraz orada sorun yaşayabileceğini düşündü. Nasıl diyeyim? Yani bir laf atma olur, kötü bir söz olur diye düşündü. Sence Ayşenur?
Hı hı.
Ayşenur çok gitmek istiyordu.
Evet.
<laughs> Bence de bir şey olmazdı.
Bence bir şey olmazdı yani.
Biz alışığız aslında ama.
Zaten ya herkes video paylaşmak için gidiyor yani İzmir'de.
Evet.
Etkinlik olarak gidenler çok fazla var.
Çok fazla. Yani normal bizim gibi insanlar gidiyor. <laughs> Roman olmayanlar da gidiyor ama maalesef canım kocam gitmek istemedi. Sence burada Hıdrellez'le alakalı bir ateş bulabilir miyiz?
Hayır, yoktur.
Yoktur.
Bence şu an gidebiliriz. Devam ediyordur ama hala gitmek istemiyorum. Değil mi?
Ben istiyorum ama Emrah istemeyince <laughs> ne denir?
Şu an devam ediyor bence.
Boynum kıldan ince mi denir? Kocam ne isterse o, yapacak bir şey yok istemediği için. Şimdi onlar önden önden gidiyorlar. <laughs> Biz onları geride bırakıp aslında gitsek mi Ayşenur ikimiz? Bu arada benim arkadaşlarımdan da giden var aslında, Serengül'e söylesek bizi alır götürür.
İkimiz nasıl gideceğiz? Annemler ne yapacak?
<laughs> Kaybolduk.
Annem de gitmek istiyor ama.
Annem de mi gitmek istiyor?
Hı hı.
Bir Emrah gıcıklık yaptı işte şu an. Neyse yapacak bir şey yok. Ben de size Hasan Ağa Parkı'nı göstereyim. Arkadaşlar burası Buca'da bir yer ve inanılmaz keyifli. Biz zaten Ayşenur'la çok çok <laughs> önceden beri burada hep yürüyüş yapmaya gelirdik. Eskiden ben bekarken. <laughs> Ayşenur hala geliyor.
Ben geliyorum hala.
Hatta onun vloglarında gündüz vakti, şu an biraz karanlık olduğu için göremiyorsunuz tam. Gündüz vakti çektiği vloglar var. Çok güzel bu ağaçlar, yeşillikler. Oradan da görebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar gece saat 11 ve kalabalıklığa bakın. Emrah da arada durup bizi kontrol ediyor. <laughs> Ve annem de. Ay mis gibi bir şey koktu ya, ne?
Ateş yakmışlar.
Nerede?
Bilmiyorum ama koku var.
Söndürmüşler herhalde.
Aa bana bu Aa, ay, ay, Ufak bir köpekten kaçış molası verdim. <laughs> Ay, ama Emrah üzerime çıkıyor köpek, korkuyorum.
Sen koşarsan peşinden gelir bir tane.
Evet, ben de koşuyorum, o da var biraz. Hem evet, mis gibi yeni kesmişler belli zaten.
Ne güzel çim kokuyor değil mi Göksu? Hiç gelmiyoruz biz buraya ya.
Ayşenur geliyor, sen de ona takıl gel.
Ben gelmiyorum. Aslında eskiden çok geliyordum. Ayşenur'u liseye bıraktığımda, eskiden seni bıraktığımda nasıl geliyordum sabahları?
Ha evet doğru, sabahları hatta ikimiz yürüyüş yapıyorduk anne. Her sabah 3 tur atıyorduk burada. Bu arada çok güzel bir park var şurada, çocuk oyun alanı var. Bir de şurada spor aletlerinin olduğu bir yer var. Arkadaşlar burada yoga bile yapıyorlar. Ben öyle görüyordum eskiden.
Var var.
Hala yapıyorlar mı? Hatta anne hatırlıyor musun? Çok eski. Burada Serenlerin annesi falan.
Hmm.
Pikniğe geliyorduk şuraya. Şöyle bir halı seriyorduk. İşte çay, börek, sarma, kısır.
Şey, sarma, kısır.
Tabii o zamanlar bu kadar düzenli değildi ama. Biraz daha böyle sadece yeşillik vardı. Bu tarafa gidelim. Bakın Hasan Ağa'dan nereye geldik arkadaşlar? Denizli'ye. Denizli kebabı yemeye geldik ve hemen karşımızda. Muhtemelen orada yemeyiz. Burada karşılıklı bir sürü kebapçılar var. Hem burada bir mezarlık ziyareti yapalım dedik, hem de kebap yiyelim dedik. Çünkü Denizli'nin meşhur kebabı çok lezzetli oluyor. Daha önce Denizli vlogu çekmiştim. İzleyenler, izlemiş olanlar bilir. Yaklaşık bir yıl önce. Aslında Pamukkale'ye gelmiştik değil mi Emre? Hatırlıyor musun? Evet. Pamukkale'de çok güzeldi. Çok, çok keyifli bir vlogtu Pamukkale'de. Annem şimdi bizi bir kebapçıya götürüyor. Onun bildiği başka bir yer varmış. Biz Pamukkale'den sonra buraya gelip kebap yemiştik ama tam yerinde yiyememişiz. Bu arada şu anda Denizli Bayram Yeri Çarşısı'ndayız. Ayşenur da. Ay, Ayşenur'un üzerindeki şu çok güzel bu takım haldeydi ve benim de vardı, Fransa'da bıraktım. Keşke bırakmasaydım. Şu an Ayşenur'u gördükçe böyle diyorum ki keşke ben de getirseydim, beraber ikiz ikiz giyinseydik.
Şey geçin.
Bakın böyle bir sürü karşılıklı kebapçı var. Burası da bir kebapçı.
Burası Tavukçular Çarşısı Göksu. Şurası, bu taraf kebapçılar.
Ha, kızarmış tavukların olduğu yer mi?
Burası kebapçı, tavukçu.
Ama şu Denizli kebabı meşhur ya. O kadar güzel bir şey ki bayılıyorum.
Yani Denizli'li olan varsa özellikle şu Kadir Kebapçısı.
Kadir.
Evet.
Biz nerede yedik geldiğimizi hatırlamıyorum ama Kadir değildi muhtemelen.
Şeyde Can Kurtaran'a gitmiştik biz en son. Ama oradakini beğenmiyorum ben. Burası güzel.
Evet, Denizli kebabımız geldi arkadaşlar. Böyle ortaya bir sini tepside. Evet, başlayabilirsin Emrah sen. <laughs> Hayır, başla başla.
Yok mu seni bekliyorum. Evet, tamam.
Al, bize nasıl bir dürüm yapılıyor göster.
Yok, çatalı bekliyorum.
Ha, çatalla mı? Ayşenur göstersin o zaman.
Baharat dökelim.
Şöyle ortada Denizli kebabı oluyor. Kenarlarında pide ve soğan, domates. Şu biber de çok acı oluyor. Aslında bunun usulü böyle elle yenmesi ama Emrah çatal istedi. Normalde elle yeniliyor. Eskiden çatal vermiyorlardı. Şimdi isteyince direkt verdiler.
Neyse bunu ben yiyeyim.
Beni mi çekiyor?
Ellerinize sağlık. Çok güzeldi.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Biz teşekkür ederiz. Her zaman.
Kebapla ilgili biraz bize bilgi verebilir misiniz?
Kebaplarımız 1 yaşını doldurmamız süt kuzulardan oluşuyor.
Hı hı.
8 ay 9 aylık. 17-18 kilo civarında. 10 parçaya bölünüp sabah harlı ateşte 1 saat yanan fırın içine saat 9'da atıyoruz.
Hı hı.
En ufak parça 1 saatte çıkmaya başlıyor.
Oo, bir saat en ufak parça.
Yani 4 saat 5 saatte pişen etlerimiz var.
Belli zaten yumuşacıktı. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Yemeğimizi yedik. Şimdi de hemen bir iki adım attık ve kahve içelim dedik. Bir kahve eksikliğini hissettik. Şurada çok güzel bir kafe varmış. Karaca Kafe. Oraya çıkacağız.
Şey, Ayşe o şarj aleti de alabilir miyim mesela?
Yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik. Şimdi de Hacı Şerif'e geldik. Denizli'nin meşhur irmikli helvasını satan ve ilk çıkaran yer. Şöyle sini tepsilerinde güzel bir masaları var. Burada annemler dondurmalı irmik helvası yiyecek. Ben de ayva tatlısı yemek istedim. Çok güzel görünüyordu. Orada içeride de ikram ettiler bize. Ve çok lezzetliydi. Emrah sen de tadına bak.
Benim hiç yerim yok hocam.
Tek başıma yiyemem zaten. Çok büyük.
<laughs> Benim hiç yerim yok.
Bayağı güzel görünüyor.
Böyle bir bankosu var. 110 metrekare, 20-25 kat 5, kat sayısı
Alt
Yok.
Doğalgaz.
Alt kat demek.
Sen de yemek.
Ben yedim asansör yok.
Dördüncü kat
O yüzden uygun.
Aa, beşinci katmış.
Beşinci kat.
5 kat altı. Yine bir bakalım ben.
Bence de yine bir bakalım çünkü güzelmiş orası bayağı.
Belki yaptırılır şu an.
Yaptırmazlar. Yeri yoktur.
Yaptırılmazlar daha.
Yaptırılmıyor mu?
Aynı benim yap.
Ha senin mesela.
O elma. Elma püresi, evet. Elmayı rendeliyorsun öyle. Aynı benim yaptığım gibi olmuş, sadece gıda boyası var. O yüzden bu kadar kırmızı. Evet.
Ama o yediğimiz çok güzel.
Evet, o da güzel, aynı bu da güzel. Bir tadına bak anne. Annemlerin de irmik helvası geldi. Dondurmalı irmik. Bu arada burada galiba irmiğe bal mı koyuyorlar? O yüzden mi farklıydı tadı?
Sayın da koyduracaktım ya. Sayın.
<laughs>
Vallahi bilmiyorum. Ama çok eski biliyorum orayı.
İste. Arkadan iste. <laughs>